Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün TBMM TV'nin kuruluşunun 30. yıl dönümü. Bu vesileyle emeği geçen ve millet iradesinin tecelligahı olan bu yüce çatının altında milletin sesini ve sözünü yine milletle buluşturan çok kıymetli emekçi kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, hatalarla yüzleşmek cesaret ister. Hataları kabul etmek erdemli olmayı gerektirir. Hataların üzerine gitmek, onların olmamasını temin etmek ise hakikaten kaliteyi gerektirir. Haftalardır konuşuluyor. Yeni doğan çeteleriyle ilgili yaşanan sıkıntılar tek tek dile getiriliyor. Fakat ısrarlı bir şekilde Sayın Bakan diyor ki benim kabahatim yok. Benim yanlışım yok. Ben bu çeteyi çökerten isimim diyor. Bu işi ben yaptım diyor. Sağlık Bakanlığı yaptı diyor. Ben şimdi size tek tek bakanın neler yapmadığını ve neler yaptığını anlatacağım. Bakalım kendisi ondan sonra akşam saatlerinde bize ne cevap verecek? Defalarca konuşuldu. 2016 yılında bir rapor hazırlandı. Ve bu rapor hala İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nde ve Sağlık Bakanlığı'nda var. Ve suç duyurusunda bulunun diyor. Ve içerisinde çok ağır hükümler var. Bugün bizim tartıştığımız, konuştuğumuz hastaneler tek tek yazılmış, olaylar tek tek dillendirilmiş, yaşanan sorunlar tek tek ele alınmış ve deniyor ki Sağlık Bakanlığı'na lütfen bunlarla ilgili suç duyurusunda bulunun. Ve Sayın Bakan o zaman ne yapıyor? Kendisi bir aylık taze İl Sağlık Müdürü İstanbul'da. Ne zaman İl Sağlık Müdürü olmuş? 6 Ekim 2016. Bu rapor Sayın Bakan Sağlık Müdürüyken kendisine takdim edilmiş. Peki soruyorum. Bu rapor bu kadar ağır ifadeler içerirken, bakın sayfalarca son derece ciddi şeyler var içerisinde. Bu kadar ağır şeyler içerirken Sayın Bakan neden bununla ilgili İstanbul İl Sağlık Müdürü olarak gereğini yapmadın? Bunu mutlaka ve mutlaka bize açıklaman lazım. Korktun mu? Üstünü mü örtmek istedin? Yoksa o zamanlar Sağlık Bakanı olan Mehmet Müezzinoğlu sana talimat mı verdi? Ört bu dosyanın üstünü mü dedi? Ki şimdi geçtiğimiz günlerde hastanesi kapatıldı Müezzinoğlu'nun. Bunu mutlaka ve mutlaka Sayın Bakan Yüce Meclis'in önünde açıklaması lazım. Bu çok vahim bir olaydır. Böyle bir olayın arkasında imzası veya ihmali olan birinin bugün bu çatı altında bunu izah etme mecburiyeti ve sorumluluğu vardır. Bir başka konu. Diyor ya Sayın Bakan, biz diyor Mart ayında 2023'te CİMER'e yapılan bir ihbarla öğrendik diyor. Şimdi bunun kocaman bir yalan olduğunu size anlatacağım.
Bu mahkeme dosyasından alınmış. Ve burada mahkeme dosyasında bir ifade var. Malik Türkay Esin. Kimdir bu? Sayın Bakan'ın memuru. Sayın Bakan'la beraber çalışıyor o zaman İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nde. Ve diyor ki ben 2023 yılının Ocak ayında bu hastaneleri denetledim. Tek tek teftiş ettim diyor. Ve hepsini yazmış. Nelerin olduğunu aynen 2016 yılındaki rapor gibi hepsini yazmış. İsimler, hastaneler, yaşananlar, o korkunç rezalet, çocukların nasıl ihmal edildiği, devletin nasıl soyulduğu yazılmış burada. Tarih ne zaman? Ocak 2023. Yani Sayın Bakan'ın biz bunu Mart 2023'te öğrendik, CİMER'e yapılan şikayetle öğrendik dediği tarihten tam 3 ay önce. Peki kim bu adam? Bu adam Sayın Bakan'ın o dönemde İstanbul İl Sağlık Müdürüyken memuru. Şimdi soruyorum, ilk raporu örttün. Peki senin memurun olarak yapılmış bu araştırmayı, bu soruşturmayı, bu teftişi görmedin mi? Gördün de üstünü mü örttün? Buna da mutlaka bugün Sayın Bakan cevap vermek zorunda. Çünkü bu çok vahim bir belgedir ve son derece ciddi bir durumdur. Şimdi Sayın Bakan diyor ki, ben diyor bunu öğrendiğim zaman çok gizli bir operasyon başlattım diyor. Ne zaman demiş bunu? 5 Mayıs 2023 tarihinde çok gizli bir operasyon başlatmış. Peki bu gizli operasyondan sonra neler olmuş? Bakın, çok gizli bir operasyon başlattım dediği tarihten itibaren Ağustos 2023'te bir başka belge ortaya çıkıyor. Bütün Türkiye görsün bu belgeyi. Bu belge şu. Sayın Bakan'ın memurlarına o zaman İstanbul İl Sağlık Müdürüyken bir ihbar geliyor bir hastaneden. Diyorlar ki şurada kaçak bir klinik çalışıyor. Ve tebrik ediyorum o memurları. Bir gece yarısı gidiyorlar o kliniğe. Tek tek inceliyorlar ve o klinikte bugün cezaevinde olan o çetebaşı doktorun bütün belgelerini buluyorlar. Neymiş o belgeler? O yeni doğan çetesinin tomarlarca dosyaları. Sadece o dosyalar da değil. Evde bakım hizmetleriyle ilgili sahte dosyalar buluyor. Tebrik ediyorum o memurları. Ne yapmışlar? Almışlar o raporu Sağlık Müdürlüğü'ne, İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'ne göndermişler. Ne zaman yapmışlar bunu? Sayın Bakan'ın çok gizli operasyon yaptığı dönemde. Kendisine verilmiş bu. Peki Sayın Bakan ne yapmış? Bu dosya yine örtülmüş. Peki ben nereden buldum bu evrağı? Bunu duyunca hepiniz çok şaşıracaksınız. Ben bunu Reyap'tan aldım. Reyap Hastanesi'nden, kapatılan hastanenin evraklarında buldum ben bunu. Bu neyi ifade ediyor biliyor musunuz? Sağlık Bakanlığı, Sağlık Müdürlüğü yaptığı o soruşturmanın evrağını götürmüş, hastaneye teslim etmiş. Haberin olsun demiş. Bak biz gizli gizli seni denetliyoruz. Ortada bir rezalet var. Tedbirini al diye Reyap'a göndermiş bu evrağı. Şu sistemin nasıl çürüdüğüne, nasıl kokuştuğuna bakar mısınız? Bunların birinin tek tek hesabını vermesi lazım.
Peki bu arada gizli operasyon yapıyorum dediği zaman da Sayın Bakan ne yapmış? Sayın Bakan o hastanelerden en önemlisi ve çok sayıda çocuğun öldüğü hastaneye gitmiş, ziyaret etmiş. Buyurun. Medilife Hastanesi'ne gitmiş Sayın Bakan, ziyarette bulunmuş. Poz poz resimler çekilmiş, boy boy fotoğraflar verilmiş. Ha doktorla da konuştum, aradım konuştum kendisiyle. Bütün detayları da aldım. Utanmadınız mı dedim bu fotoğrafları paylaşmaya. Ve Sayın Bakan'ın gizli operasyon yapıyorum dediği tarihten sonra yapılmış bir ziyarettir bu. Alın tarihi de burada. 11 Temmuz 2023. Bu esnada bakan çok gizli bir operasyon yapıyor. Hiç kimsenin bilmediği örtülü bir operasyon yapıyor. Peki 11'inden sonra ne olmuş? 11 Temmuz'dan sonra tam 10 tane yavrumuz ölmüş. Bakanın gizli operasyon yaptığı dönemde 10 tane yavru maalesef ölmüş veya öldürülmüş. Ben bu hastanede yaşanan rezaletlerin belgelerini aldım, paylaştım. Çünkü mahkemeye vermek istedim, mahkeme kabul etmedi. Önümüzdeki günlerde komisyon başkanımız burada, takdim edeceğim kendisine. Bir televizyon programında paylaştım. O televizyon programında bu belgeleri paylaştım diye programa ceza geldi. İnanın içiniz acır o belgeleri gördüğünüz zaman. Şimdi diyorlar ki biz hastaneleri denetledik. Denetlediyseniz ve bu rezaleti bulamadıysanız yazıklar olsun size. Denetlemediyseniz ve bu çocuklar ondan dolayı öldüyse daha çok yazıklar olsun. Hastane içerisinde bakın yeni doğan yoğun bakım ünitelerinde bir tane doktor yok. Hemşireler iş yapıyorlar kendi aralarında. Hepsinin yazışmaları burada. Hastaneden bütün detayları aldım çıkarttım. İçiniz acır bunları dinlediğiniz zaman. Hemşire diyor ki doktora, hastanede doktor yok. Bebek diyor çok ağlıyordu diyor, çok bağırıyordu. Nefesini kestim hocam diyor. Kestim nefesini diyor. Dormikum verdim diyor. Meslektaşlarım bilirler ne anlama geldiğini. Uyuşturucu verdim diyor. Kestim nefesini diyor. Bir sabah gidiyorlar, çocuğun testisleri simsiyah olmuş. Doktora mesaj atıyor. Kim sıkıştırdı bunu diyor. Kim çürüttü bunun testislerini diye doktor hemşireye soruyor. Sonra diyor ki bir hasta geldi. Ben onu entübe edeceğim hocam diyor. Hoca da diyor ki tamam et. Yine doktor yok hastanede. Bana diyor röntgenini gönder. Röntgenleri burada. Entübe ettim dediği hastayı entübe etmemiş. Hortumu koymamış. Hortum ağzında kalmış. Ölmüş çocuk ondan sonra. Ve sizin bütün bunlar çok gizli operasyon yapıyoruz dediğiniz dönemde olmuş. Öylesine vahim, öylesine ciddi bir realiteyle karşı karşıyayız ki Efendim ben çökerttim çeteyi. Ben var ya ben gizli operasyonlar yaptım. Neyi var neyi yoksa çökerttim. Hayır Sayın Bakan. Senin görevde olduğun sürede, senin sorumlu olduğun sürede hem İl Sağlık Müdürüyken hem de Sağlık Bakanı iken bu rezaletler yaşandı ve bunun için senin bu milletten özür dilemen ve istifa etmen lazım. Sen bu ülkede Sağlık Bakanlığı yapamazsın. Bu tabloda birisinin bu ülkede Sağlık Bakanlığı yapması mümkün değil. Daha çok vahim şeyler var. Bu hastanelerde kaçak doktorlar çalıştırılıyor. Ben olayların üstüne gittim, bir tanesi kaçtı, FETÖ'cü, ama kaçak doktorlar çalıştırılıyor. Mesela bir başkası, denetliyorsunuz ya hastaneleri. Tekirdağ'da bir kadına doktor olarak serum vermiş uyuşturucuyla, kadını bayıltıp tecavüz etmiş, sahte isimle çalıştırılıyor. Hepsinin burada belgeleri var. Hastanenin kendi iç yazışmaları var. Diyor ki hastanedeki iç yazışmalarda, sahte doktorların diyor sahte kaşeleriyle ilgili Sağlık Müdürlüğü'nden bize ihbar geldi, ikaz geldi. Sahte kaşeleri kaldırın ortadan diyor. Bakın Sağlık Müdürlüğü özel hastanelerde sahte kaşelerin kullanıldığını biliyor ve bunu oradaki hastane müdürlüğüne ihbar ediyor. Toparlayın bunları, kendinize dikkat edin diyor. Var var, hepsi burada. Hepsi burada. Veririm size. Memnuniyetle veririm. Benim derdim, bakın benim derdim burada siyaset yapmak değil. Samimi olarak bunları paylaştım. Paylaştım ve paylaşmaya devam edeceğim. Komisyonda da söyledim. Vereceğim bunları size. Komisyonda söyledim ama komisyonda söylenenleri, müsaade edin bana. Komisyonda söylenenleri millet bilmiyor. Bütün millet burada görsün bütün bunları. Bütün görsün. Hepsi hazır. Hepsi hazır. Hepsini tek tek vereceğim. Ve üstüne gittiğiniz zaman çok daha vahim şeylerle karşılaşacaksınız. Ve hastane diyor ki bize bu gece ihbar geldi, teftiş edecekler. Aman tedbirinizi alın diyor. Ve az önce bahsettiğim Tekirdağ'da o kadına tecavüz eden doktoru sahte bir isimle hastanede çalıştırıyorlar. Ve böyle bir sistemin rehabilite olması için herkesin sorumluluğu var, hepimizin sorumluluğu var, parlamentonun sorumluluğu var. Ama ben bu işi çözdüm, ben bu çeteyi çökerttim, ben var ya ben hepsini hallettim diyerek bu işleri çözemezsiniz. Ağır bir sorumluluğunuz var, ağır bir yetersizliğiniz var, ağır bir ihmaliniz var. Bunların her birinin tek tek üzerine gidilmesi ve netice alınması şart. Değerli arkadaşlar, Sayın Fakıbaba sistemle ilgili birinci basamakta yaşanan sorunları çok detaylı bir şekilde anlattı. Keşke dediklerine dikkat edilmiş olsaydı ve yıllardır birinci basamak sağlık hizmetine çok ciddi bir şekilde destek verilmiş olsaydı, yatırım yapılmış olsaydı bugün bu problemlerin önemli bir kısmını yaşamıyor olurduk. Ama maalesef her alanda olduğu gibi sağlıkta da baktığınız her yerde rant gördüğünüz için ve yatırım adı altında yapılan talanlardan birilerini zengin ettiğiniz için birinci basamağı ihmal ettiniz. Yerine ikinci, üçüncü basamak ve şehir hastaneleri geldi. Şimdi size şehir hastanelerinden örnek vereceğim. Niye kara delik diyorum şehir hastanelere? Bakın, 2002, 2017-2023 7 yıl boyunca şehir hastanelerine harcanacak veya harcanmış olan para 102 milyar. Bir daha söylüyorum, 7 yıl içerisinde 102 milyar. 2024-27 4 yıl içerisinde 425 milyar lira para harcanacak şehir hastaneleri. Korkunç bir kara delik. Ve bunun ayağa kalkması mümkün değil. Tabii uzun uzun anlatmak lazım. Bu şehir hastaneleri nasıl kuruluyor? Sistem diyor ki, gel diyor iş adamına, ben sana bir yerde bir proje vereceğim. Projelerin yaklaşık bedeli 1 milyar dolar civarında. Ve yandaş müteahhit diyor ki benim param yok. Git diyor Londra tefecilerinden para al. Gidiyor Londra tefecilerine. Tefeci diyor ki ben sana bu parayı veririm. Ama diyor bana devletten garanti getir. Nasıl garanti? Kira garantisi, başka hasta garantisi. Alıyor müteahhit garantiyi, götürüyor Londra'daki tefeciye. Sonra tefeci diyor ki bu da yetmez. Ben senin Türk mahkemelerini tanımam diyor. Londra'daki tahkim mahkemelerini tanırım. Peki diyor, onu da imzalıyor devletimiz bizim sağ olsun. Ve ondan sonra iş yapılmaya başlanıyor. Ve ardından bir taraftan gelen para müteahhitin cebinde kalıyor, bir taraftan Londra tefecisine gidiyor. Ama maalesef sağlıkta korkunç bir rezaletle biz karşı karşıya kalıyoruz. Burada daha vahim bir şeyden bahsedeceğim. Bakın İngiltere'de bir yatak başına kapalı alan 80 metrekare. O şehir hastanelerine imza atan Sayın eski bakanın hastanelerinde yatak başına kapalı alan 125 metrekare. Peki şehir hastanelerinde ne kadar biliyor musunuz? 313 metrekare. Hani o 5 yıldızlı diyorlar 313 metrekare. Şimdi diyeceksiniz ki ne var canım? Geniş bir hastane, ferah ferah tedavi görsünler. Hayır öyle değil. Çünkü kirayı metrekare başına veriyorlar. Çünkü yandaşları zengin etmek için dünya standartlarının üzerinde 313 metrekare olarak bunu yaptılar. Peki yaptılar da nasıl bir hizmet ortaya çıktı? Bakın o kadar çok örnek var ki Sayın Vekilim gayet iyi bilecek. Lütfü Bey kendi bölgesinde hastanesinde geçtiğimiz yıl 60 tane hasta şehir hastanesinde yandı ya. Yandı. Soru önergesi verdik bakana. Sayın Bakan bu koterden mi yandı, elektrik kaçağından mı yandı? Umurunda bile değil. Cevap dahi vermedi. Ama şunu anlatmadan edemeyeceğim. Bu olay Antep'te yaşanıyor. Geçtiğimiz yıl yaşandı. 37 yaşında genç bir hasta Antep Devlet Hastanesi'ne gidiyor ve diyor ki benim babam kalp krizinden öldü. Göğsüm ağrıyor diyor. Kolum uyuşuyor. Allah aşkına kalp krizi geçiriyorum. Geç otur yerine diyorlar. Sıraya geç. Israr ediyor ve tekrar sıraya oturtuyorlar. Tam 40 dakika. Sayın Bakan konudan haberiniz,
Sayın Çömez, lütfen tamamlayın.
konudan bilginiz yoksa bütün belgeleri vereceğim size. 40 dakika bekliyor ve yığılıp kalıyor. Ve ondan sonra gelip yardıma bakıyorlar. Diyorlar ki öldü hastanız. Ve hastayı görün, şu fotoğraf Türk sağlık sisteminin ne hale düştüğünün bir fotoğrafıdır. Bir çuval torbası gibi, bir torba gibi hastayı ters yüz edip sedyenin üzerine koyuyorlar. Monitör yok, EKG yok, oksijen yok, efendim diğer tansiyon ölçüsü hiçbir şey yok. O arada hastanın yakını eşi, zavallı eşi feryat etmeye başlıyor ve kendisine bir sakinleştirici, uyuşturucu yapıyorlar.
Ve cenazesini teslim ediyorlar. Bir hafta sonra da o Suriyelilere bedava hizmet verdiğiniz bu Antep'teki hastanede sizin hatanız yüzünden ölen o hastanın yakınına yaptığınız uyuşturucu için tam 550 lira kendisine fatura gönderiyorsunuz. Diyorum ki yazıklar olsun, kendinize gelin ve sağlığı bu kadar ayaklar altına almayın. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum Sayın Çömez.